Mutfakta Hayat'tan kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem hafif hem de lezzetli bir tarifle geldim. Kızartılmış patlıcanla tane tane baldo pirinçten enfes bir pilav yaptım. Hemen malzeme listemizi veriyorum. 2 yemek kaşığı 75 gram da olur arkadaşlar. 75 grama denk geliyor tereyağı, 2 su bardağı baldo pirinç, tuz, 2,5 su bardağı kaynamış su, 5 tane patlıcan. Patlıcanlı pirinç pilavımızı pişirmeden önce ön hazırlıklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ılık suya güzelce pirincimi ıslattım, bir kenara alıyorum. Patlıcanlarımızı şöyle alacalı doğradım arkadaşlar. Kabuğunu soydum yani. Güzelce doğruyorum. Şöyle küçük doğrayacağım. Çok fazla iri de doğramak istemiyorum. Tüm patlıcanlarımızı doğrayıp güzelce pirinçlerimizi yıkadıktan sonra pirinç pilavımızı yapmaya geçiyorum. Evet, yağımız ısındı. Öncelikle pilavımızı yapabilmek için patlıcanlarımızı kızartmamız gerekiyor. Şöyle bir tane attım, baktım arkadaşlar. Hemen şöyle bir avuç atacağım yine. Bu aşamada çok dikkatli olmamız gerekiyor köpüreceği için birdenbire. Ocağımızın altını iyice kısabiliriz. Hafif köpürmesi indikten sonra tekrar açacağım arkadaşlar. Şöyle patlıcanlarımızı kızartıyorum. Tüm patlıcanlarımızı güzelce kızarttım. Hemen yine yan kenara arkadaşlar şöyle güzelce suyumu da aldım, kaynatmaya bıraktım. Patlıcanlarımız kızarırken patlıcanlarımız hazır. Pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Hemen yağımı güzelce başka bir yere ilave ettim arkadaşlar. Ve hemen şöyle 2 yemek kaşığına yakın tereyağımızı da ilave ediyorum tenceremize. Patlıcanlı pilavımızı yapabilmek için tereyağımızı yakmadan hemen üzerine 2 bardak pirincimizi ekliyorum. İyice pirinçler birbirine yapışana kadar güzelce kavuracağım arkadaşlar. Güzelce kavurdum arkadaşlar. Çıtır çıtır sesleri de geliyor. Tam bu aşamada tuz ilave ediyorum. Daha sonra tuzuna bakacağım. Damak tadına göre ayarlayabilirsiniz. Ocağımızın altını da kısıyorum. Hemen şöyle bir tuzuyla da harmanlayıp 2,5 bardak kaynar suyumuzu veriyorum. Öncelikle bir şöyle kaynamasını bekliyorum. Tam bu aşamada tuzuna bakabiliriz. Gayet güzel.
Tamamen kaynadı. Öncelikle 5 dakika pişmesini sağlayacağım arkadaşlar. Şöyle ocağımızın altını da mum alevi kadar kısıyorum. Ve pilavımızın 5 dakika pişmesini bekliyorum. Tam 5 dakika oldu arkadaşlar. Şöyle kapağımızı açıyorum. Bu aşamada kızartılmış patlıcanlarımızı da ilave ediyorum pilavımıza. Şöyle güzelce bir harmanlayacağım. Hafif. Yine kapağımızı kapatıp 10 dakika pişmesini bekliyorum. Yani toplamda 15 dakika pişiyor arkadaşlar. Evet. Şöyle güzelce pilavımız pişti arkadaşlar. Ocağımızın altını hemen kapatıyorum. Pilavımızın bir 15 dakikada dinlenmesini bekledikten sonra servise gidiyorum. Ve yine tarifimizi servise aldım. Buharı üstünde bir tabak patlıcanlı pilav. Yanına ne gider dersiniz? Yoğurt veya turşu olabilir. Tadı ayrı, görünüşü ayrı patlıcanlı pilav. Bu haliyle başlı başına bir lezzet. Tarif de hoşunuza gittiyse beğeni artı abone desteği yine beni çok mutlu eder. Daha farklı lezzetli mis kokulu tariflerde yine kanalımızda bir göz atmanızı öneririm. Mutfakta Hayat lezzet farkıyla, hafifliğiyle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.